İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoca efendi, hayırlar olsun, yolunu mu kaybettin?
Evelallah, pusulamız var bizim evlat. De yolunu kaybeden bir arkadaşımıza ışık tutmaya geldik. Kolay gelsin.
Oynamayacaksan kalk da başkası otursun.
Kardeşim, hoş geldin kardeşim.
Bırak lan bırak. Ne hoş geldin, ne kardeşini. Paralar nerede Şevket? Sakın. Bana sakın bütün parayı kaybettim deme.
Aşk olsun kardeşim. Bütün parayı olur mu ya? Bir kısmı.
Bir kısmı mı? Şevket, bu mu lan paranın bir kısmı? Ben bütün mahalleliye ne diyeceğim şimdi? Puh!
Kardeşim, yolda kızlarla karşılaştık. Oturduk bir şeyler içelim falan derken hesap mesap ödedim. Baktım paranın aslı bozuldu. Bozulan kısmı ben burada telafi edeyim diye geldim. Yoksa biliyorsun tövbeliyim. Hayatta gelemem ya.
Tövbeliymiş. Senin tövbeni de biliyorum ben. Seninle sonra konuşacağız Şevket, sonra. Hey Allah'ım. İyi geceler beyler, bol şans.
Bol şans.
Şimdi arkadaş bir hata yapmış. Kendisinin olmayan, hayır için dağıtılacak bir parayı burada çarçur etmiş. Sizden ricam paraları bana bir geri verseniz de ben de o parayı ihtiyaç sahiplerine dağıtsam. Olur mu ya? Mi? Neyse ya? 2 saattir ne anlatıyoruz biz? Anlattık işte. Hayırlı bir iş diyorum yani. Paraları bir verseniz olmaz mı?
Olmaz hocam.
Sen paraları ütül, sonra dışarıdan hoca bul, gel paraları geri iste. Sen bunu nerede öğrendin koçum?
Ulan Şevket. Tövbe tövbe, tut şunu tut.
Şimdi yandınız oğlum şimdi. Kardeşim sahalara geri dönüyor. Kollayın kendinizi. Kardeşim ben de bunlar, rahat ol. Kardeşim şöyle. Sermayemiz de var.
Dağıt hadi dağıt.
Aman hoca efendi, günaha girmeyesin sonra.
Yok günaha girmem ben kardeşim, sen devam et.
Hocam hatta bizi de günaha sokma. Bizim senin parana ihtiyacımız yok. Sen bize dua et yeter.
Güzel kardeşim, kimin günah işleyeceği hiç belli olmaz bu alemde. Hadi buyurun beyler.
Arttırıyorum.
Pas.
Hı. Gördüm.
Bu iş bu kadar.
Çocukken hiç arkadaşların söylemedi mi sırrını beklemen gerektiğini ya?
Nasıl?
Şevket, bu akşam benim masada söylediklerim niye anlaşılmıyor?
Tamam kardeşim. Kardeşim. Kardeşim diyor ki sıranı bekle.
Eh, buyurun beyler.
Goldü çocuğu be! Gol! Vurdu gol oldu. Zengin olduk be kardeşim.
Bu ne şans böyle ya?
Oğlum sen ne adamsın be kardeşim ya. Büyücü müsün be?
Bu ne şans ya?
Doldur, doldur, doldur.
Ne yapalım beyler? Bu işte birazcık kısmet işi. Nasip kısmet. Tamam Şevket, tamam. Bu kadarı yeter.
Oğlum onlar kaldı.
Ya bu kadarı bize yeter. Gerisini arkadaşlar kendi aralarında pay ederler artık.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorum Şevket, bağırıp durma burada.
Kardeşim bu paraların hepsini kazandın oğlum sen.
Bize bu kadar lazım. Al çantayı, ver cübbeyi sarığı.
Oğlum sen ne garip bir adamsın be kardeşim.
Ya hadi hadi hadi. Çok teşekkür ederim herkese. Çok güzel, keyifli bir geceydi. Ama işte her güzel şeyin de bir sonu var değil mi? <laughs> İyi geceler. Yürü. Şevket. Hadi yürü.
Bir deste alsaydık be.
Yürü.
Nasıl hoca lan bu?
Adam bize acımasaydı donumuza kadar soyardı. Yine de kazandığının bir kısmını bıraktı. Allah razı olsun.
Tek şeker attım.
Simit yok mu?
Yok Şevket. Allah Allah. Ya sabaha kadar senin şu karıştırdığın mevzuyu düzeltiyorum. Hatırına çay getiriyorum, simit yok mu diyorsun? Vallahi çok değiştin Şevket sen. Vallahi çok değiştin ya.
Evlilik beni bozdu kardeşim.
Kes lan. Bekar halini biliyorum senin.
Yok vallahi bak evlilik çok etkiledi ya.
Şevket, bana evlilik mevlilik deme. Vallahi sinirlerim tepemde. Burada seni yerle bir ederim ha.
Niye?
Ne demek niye? Hatuna bak. Sahte evliliğe bile layık görmüyor bizi ya.
Kardeşim ben senin gözlerinde gördüm. Sen bu hatuna vurgunsun. Niye inkar ediyorsun ki şimdi bunu?
Kes lan kes. Sanki bir şey biliyormuş gibi. Tatava yapma.
Kardeşim şimdi bu paranın harbiden hepsini sen dağıtacak mısın?
Evet Şevket. Paranın hepsini dağıtacağım. Kuruşu kuruşuna. Ne oldu?
Ya böyle kendimize de hatırı sayılır cüzi bir rakam ayırsaydık şuradan şöyle.
Şevket sen o hatırı sayılır cüzi bir rakamı kendimize ayırma işini dün gece tükettin kardeşim. Anladın mı? İç çayını hadi.
Sen de çok değiştin. Bu kıyafet seni de çok değiştirdi.